Eee, merhabalar, hoş geldiniz. Eee, ben ismim Saadet Çağlayaner. Eee, Gazi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Anabilim Dalı Yüksek Lisans öğrencisiyim. Eee, şimdi eee, psikolojik dayanıklılık, yani kendi alanımla alakalı tez danışmanımla beraber hazırladığımız bir bildirinin sunumuna geldik. Hoş geldiniz öncelikle. Ana hatlarım bu şekilde. Girişte. Eee, çevrenizde de vardır, kendi hayatınızdan da anlarsınız. Eee, bazı insanlar eee, olumsuz eee, hayat koşullarında, bu bir deprem olur, istismar olur, eee, yakın birinin ölümü, kaybı, kendinizden de bilirsiniz. Yaşadıktan sonra aynı kaybı yaşayan iki bireyden birisi daha rahat toparlarken kendini, daha rahat, eee, daha rahat demeyeyim de daha hızlı toparlarken ve hayatına daha eee, ha- e, rahat devam sürdürebilirken bazıları kendini o kadar rahat toparlayamaz. Ya sürecin içinde kalır, yaşadığı travmanın içinde kalır. Benim bu araştırmada da zaten amacım, eee, bizim buradaki kavramımız işte hani bazı insanlar daha hızlı toparlayabilirken bazıları neden toparlayamıyor? Bunu psikolojik dayanıklılık, yani İngilizce resilience karşılığıyla açıklamak. Araştırmamın amacı psikolojik dayanıklılık kavramının tanımlarını, eee, bu kavramın dayandığı kurallar, eee, kuramsal çerçevesi, bu kavramla ilgili yurt içinde, yurt dışında yapılmış araştırmalar, çalışmaların betimsel, deneysel araştırmalarını incelemek, eee, bu eee, kavramla ilgili yapılan ölçek çalışmalarına bakmak. Eee, ayrıca bu çalışmanın eee, kuramsal çerçeve, dayanak ve ilgili araştırma sonuçlarına bakarak kendi geliştirdiğim önerilerimle de sunumumu bitireceğim. Tamam. Eee, hatta psikolojik dayanıklılık kavramının tarihsel eee, geçmişine baktığımız zaman Amerika'da bunun için zamanında ayakta kalanlar kavramı kullanılmış. Eee, İngilizce resilience kelimesinin karşılığı olan psikolojik dayanıklılık kelimesi, eee, psikolojik dayanıklılık kavramının anlamı kişinin travmatik olaylar karşısında çabucak iyileşme yeteneği, hayatına uyum sağlama ve başarı ile eee, bu süreci yönetme yeteneği olarak tanımlayabiliriz kısaca. Eee, bu kuramsal çerçevede bununla ilgili çeşitli yurt içinde ve yurt dışındaki araştırmacıların yaptığı eee, çeşitli tanımlar var. E, bu tanımları süremiz kısıtlı olduğu için hepsine tek tek girmeyeceğim ama vereceğim sunumda ve bildiri tam metninde hepsini detaylıca görebilirsiniz. Maste'nin, Vanderpool'un, Kobasa'nın, Ramirez'in, Hunter'ın hepsinin yaptığı kavramlar, tanımlar mevcut. Kuramsal çerçevesinde psikolojik dayanıklılığın temeline baktığımız zaman e, pozitif psikoloji temelli bir kavramdır. Pozitif psikolojinin yaptığı çalışmaların verdiği kavramlar arasında yer alır. Psikolojik dayanıklılığın bileşenlerine baktığımız zaman kavramın üç bileşeni var. Kontrol alt boyutu, meydan okuma alt boyutu, bağlanma yani kendini adama alt boyutu. Bu alt boyutlara tek tek baktığımız zaman kısaca geçmek istiyorum. Kontrol, kontrol alt boyutu Kayacı'ya göre e, bireyin yaşamda karşılaştığı güçlüklerle mücadele etmesi. Yani sonuçlarını çaresizce kabul etmek yerine onlarla mücadele edip başa çıkabilme yeteneği olarak tanımlamış.
Meydan okumayı e, baktığımız zaman, e, meydan okumayı e, Gencöz ve Motan yaptığı çalışmada meydan okuma boyutunu yeniliklere açık olma, iyimserlik, e, kişinin zorluklar karşısındaki azim ve kararlılığını, başa çıkma becerisini gösteren bir kişilik özelliğiyle ilişkilendirmişler. Bağlanma alt boyutuna baktığımız zaman, bağlanma alt boyutunda McLean'in tanımına bakmak istiyorum. Nasıl tanımlamış? Bireyin yaşamına sahip çıkması, kendine inanması, önem vermesi ve yaşamdaki olaylara aktif olarak katılım sağlaması, gerektiğinde de duygusal destek alabilme gücü olarak tanımlamış. Psikolojik dayanıklılığa sahip kişilerin özelliklerine baktığımız zaman bu kişiler psikolojik dayanıklılık bildiğiniz gibi pozitif psikolojinin bir uzantısı dedik. Oradan pozitif psikolojinin temelli bir kuramsal çerçevesi var ve onunla ilgili diğer kavramları da pozitif psikolojinin kavramlarıyla da genelde hep birlikte çalışmalar yapılmış. Bunu gördüm. Psikolojik dayanıklılığı yüksek insanlarda öz saygı, umut, öğrenilmiş iyimserlik, yaşam doyumu, olumlu duygusallık, iyimserlik gibi kişilik özelliklerinde yüksek olduğu görülmüş. Yani dayanıklı kişi de aynı zamanda umut da yüksek çıkmış ki kendi yüksek lisans tez çalışmamda da umutla beraber çalışmıştım ve ikisi arasında anlamlı ilişki çıkmıştı. Psikolojik dayanıklı bireyler e, yaşamdan beklentilerini e, kolaylıkla belirleyebilirler, hedef koyabilirler, olumsuz koşullar karşısında çabucak yılmazlar. Yani düştükleri yerden e, kalkabilen insanlardır psikolojik dayanıklılığa sahip bireyler. E, ve empati kurabilme yetenekleri bu insanların e, yüksektir. E, lider, arkadaş canlısı, sevilen, doğuştan sosyal iletişime açık kişilerdir bunlar. Psikolojik dayanıklılığı etkileyen faktörlere geçtiğimiz zaman, e, bunlar da e, risk faktörleri ve koruyucu faktörler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hemen bunlardan kısaca bahsedeceğim. E, risk faktörleri nelerdir? E, risk faktörleri kişi ile ilgili, aile ile ilgili ve toplumla ilgili olmak üzere üçe ayrılan faktörlerdir. E, kişiyle ilgili olan faktörler kişinin kendi e, kişiliğinden kaynaklı gü- e, özgüveninin az olması, problemle başa çıkma mekanizmalarının olmaması, stresle başa çıkma mekanizmalarını kişinin bilmemesi, bunlar hep kişisel faktörler. Aile ile ilgili risk faktörlerine baktığımız zaman kalabalık aile orta- ortamı, parçalanmış aileler, e, istismar, ihmalkar aileler bunlar arasındadır. Toplumsal risk faktörlerine baktığımız zaman e, a, toplumdaki sosyoekonomik düzeyin düşük olması, e, çevredeki sosyal hizmetlerin eksik olması, e, çevrede şiddet olaylarının uyuşturucudur, hani risk faktörlerinin yüksek olması, bu tarz toplum içerisinde büyümek de çevresel risk faktörlerindendir toplumsal. Gürgan da e, risk faktörlerini içsel ve dışsal olarak ikiye ayırmış.
Bunları biraz hızlı geçeceğim. İçsel risk faktörleri, Eminağaoğlu da aynı şekilde içsel ve e, psikolojik faktörler olarak ikiye ayırmış kurumsal, kuramsal araştırmalara baktığımız zaman. E, bunları da geçtiğimde koruyucu faktörlere geldik. Koruyucu faktörler, e, Ebu Bakar'ın çalışmasına göre içsel koruyucu faktörler ve dışsal koruyucu faktörler olarak ikiye ayırmış. Dışsalı da aynı risk faktörlerindeki gibi aile koruyucu ve sosyal koruyucu faktörler olarak ikiye ayırmışlar. Peki kişisel koruyucu faktörler nelerdir? Bunlara baktığımız zaman işte hani kişinin özgüveninin yüksek olması, hayata yönelik umutsal bakış açısının yüksek olması, iyimserlik, e, iyimserliğinin yüksek olması. Dışsal faktörlerde ailesel koruyucu faktörlere baktığımız zaman aile birlikteliğinin tam olması, aile içerisinde şiddetin olmaması, ailede demokratik bir tutumun sergilenmiş olması. Sosyal koruyucu faktörlere baktığımız zaman çevredeki sosyal hizmetlerin işte e, okuldur, hastanedir e, gibi hizmetlerin e, var olması ve bu hizmetlerin kalitesinin yüksek olması, bulunduğu ortamda uyuşturucudur, madde bağımlılığıdır, istismar gibi olayların, vakaların düşük olması, bunlar sosyal koruyucu faktörler arasında sayılabilir. Ee, psikolojik dayanıklılıkla ilgili yapılan ölçme, e, ölçek çalışmalarına baktığımız zaman araştırmalarında yetişkinler için e, psikolojik dayanıklılık ölçeği e, mevcut. E, bunu da Friborg ve arkadaşları iki bin üç yılında gel-, e, geliştirmişler. Hepsini detaylıca, e, sunumumuzda yeterli zaman olmadığı için açıklayamayacağım ama, e, çalışmamda görebilirsiniz. Ee, Connor ve Davidson'ın psikolojik dayanıklılık ölçeği var. Bu da iki bin üç yılında gerçek, e, geliştirilmiş beşli Likert tipi yirmi beş maddeden oluşan bir ölçek. beş alt boyutu bulunuyor. Bu da benim, e, aynı kendi çalışmamda kullandığım bir ölçek. Psikolojik dayanıklılık ölçeği, e, üçüncü revizyondan Maddi ve Kobasa'nın, e, geliştirdiği, Duran'ın da iki bin iki yılında Türkçe uyarlamasını yaptığı bir çalışma. E, bu da dörtlü Likert tipinde, e, olan bir ölçek. Ee, ölçek maddelerinde ters maddeler de var. Üç faktörlü bir yapısı var. Üç faktörlü alt boyutlarda bizim az önce saydığımız psikolojik dayanıklılık alt boyutlarını içeriyor. Barut'un koruyucu faktörleri envanteri var. Ee, ergen psikolojik dayanıklılık ölçeği modeli var. Ee, bu da otuz bir maddeden üç alt boyuttan oluşan bir ölçek. Kısa psikolojik dayanıklılık baş etme ölçeği var. Ee, bu da iki bin dört yılında Sincar ve Watson tarafından geliştirilmiş, dört maddeden oluşuyor. Çoklu faktör yapısı bulunamamış. Ee, madde sayısı az olduğu için, e, çok da ölçülen, e, amacım, ya ölç, ölçek kullanırkenki amacımıza hizmet ettiği söylenemez. Ben bunlara da tek tek bakmıştım araştırmamda. Ee, psikolojik dayanıklılık ölçeği var, direkt Resilience Scale diye. Ee, bu da eski bir ölçek. Ya tekrar revize edilirse belki kullanılabilir. Şimdi asıl kısma geldik. Psikolojik dayanıklılıkla ilgili yapılan araştırmalar.
E, ilgili literatürde e, psikolojik dayanıklılık ile ilgili yapılan araştırmalara da baktığımızda e, yapılan tanımlar da göz önüne alındığında en sık vurgulanan özellikler risk faktörleri, e, olumsuz etkiyi hafifleten koruyucu faktörler ve risk karşısında gösterilen uyum göze çarpmakta. E, aynı zamanda alan yazınında e, psikolojik dayanıklılığı yüksek olan bireylerin e, zorluklara meydan okudukları, değişime ve yeni yaşantılara açık oldukları, etkili başa çıkma stratejilerini kullanabildikleri, e, stresli yaşamlarda, e, stresli yaşam olaylarına uyum sağlayabildikleri ortaya çıkmış. Aynı zamanda psikolojik e, Aynı zamanda psikolojik iyi oluş düzeylerinin daha yüksek olduğu, yaşamlarından daha fazla memnun oldukları, yaşam doyumlarının yüksek oldukları, etkili iletişim becerilerini kullanabildikleri, sakin bir mizaca ve karaktere sahip oldukları, benlik ve kimlik algılarının güçlü olduğu görülmüş ve tüm bu tek tek alt boyutlarla, kavramlarla yapılan çalışmalarda da hep anlamlı bulgulara ulaşmış araştırmacılar. Ayrıca farklı gruplarda yapılan çalışmalarda psikolojik dayanıklılığı yüksek olan bireylerin ruhsal açıdan daha sağlıklı oldukları görülmüş. Bu bulgulardan yola çıkarak diyebiliriz ki psikolojik olarak dayanıklı olan bireylerin zorlayıcı yaşam koşullarına gösterdikleri olumsuz belirtilerin düşük olduğu, ruhsal yönden daha sağlıklı oldukları söylenebilir bu bulgulardan yola çıkarak. Aynı zamanda ruhsal yönden sağlıklı olan bireylerin duygu, düşünce, davranışlarının daha tutarlı oldukları, dengeli, uygun davrandıkları, üretken ve verimli oldukları, çevresiyle ve kendisiyle sağlıklı ilişkiler kurdukları bulunmuş. Aynı zamanda çeşitli gruplarla yapılan çalışmalarda psikolojik olarak sağlıklı olan bireylerin yeni çevrelere ve yaşantılara daha kolay uyum sağladıkları, bu bulgulara dayanarak da psikolojik olarak sağlıklı olan bireylerin yaşamlarında daha uyumlu oldukları söylenebilir. Ben burada neden şey diyorum hani çeşitli gruplarla yapılan çalışmaların sağlıklı bireyler diye. Normalde psikolojik dayanıklılık yani resilience kavramı ile yapılan çalışmalarda genelde örneklem grubu olarak dezavantaj gruplar kullanılmış. Hani ya engelli bireylere, engelli çocukları olan aileler, kanser hastası olan bireyler veya işte hani çocuk esirgeme kurumunda kalan çocuklar, suça sürüklenmiş çocuklar gibi dezavantajlı grupta dediğimiz kişiler hep psikolojik dayanıklılık kavramındaki araştırmacı örneklerini oluşturmuş. Ama sağlıklı bireylerde yapılan çalışmalarda da, resilience çalışmalarında da kullanılan psikolojik dayanıklılık ölçeklerinde de e, sağlıklı bireylerde de arasında e, ilişki karşılaştırıldığında e, psikolojik dayanıklılığı yüksek çıkanın e, hayata yönelik uyumunun, e, özgüveninin, e, sağlıklı ilişkiler kurmanın, üretkenliğin veriminin daha yüksek çıktığı bulunmuş. Ama genelde alan yazınında sağlıklı bireyler ile yapılan çalışmalar dezavantajlı gruplara göre daha az yer kaplıyor.
Alan yazınında psikolojik dayanıklılığı yüksek bireylerin olumlu psikolojik belirtiler gösterdiği, e, görülmüş. Aynı zamanda psikolojik dayanıklılıklarının da düşük olduğu, olumsuz psikolojik belirtilere sahip olan bireylerin de çevrelerine yeni ve zorlayıcı yaşamlara uyum sağlamakta güçlük çektiği anlaşılmış. Ee, alan yazınındaki bulgulardan, e, bir diğer bulgu da uyumlu bir mizaca sahip bireylerin psikolojik açıdan daha dayanıklı oldukları, kendilerine ve yaşamlarına ilişkin olumlu duyguları ve algılara sahip oldukları, ilişkilerinde ve sosyal çevrelerinde diğer bireyler ile daha az sorun yaşadıkları, daha yapıcı ve uzlaşmacı oldukları, e, söylenebilir. Uyum kavramı ile psikolojik dayanıklılık kavramı birbiriyle yakın ilişkilidir. Zaten psikolojik dayanıklılıkla ilgili yapılan çalışmalarda genelde uyum kavramı, e, umut, benlik saygısı, öz denetim, iç denetim odağı, e, yaşam doyumu gibi kavramların beraber çalışmalarda kullanıldığını gördüm. Ee, sonuç ve öneriler kısmına baktığımız zaman da psikolojik dayanıklılık ile zihinsel sağlık arasındaki ilişkiyi, e, psikolojik dayanıklılığın stres ve hastalık, e, hastalıktaki rolü, dayanıklılık, iş stresi ve, e, azaltma stratejilerini, e, incelemiş araştırmacılar. A-, ergenlerde de psikolojik dayanıklılığı Yöntem ve Bahtiyar incelemiş. E, uyum, başa çıkma, psikolojik iyi olma bağlamında psikolojik dayanıklılık kavramında Dyson, Renk, Karaırmak, Yılmaz, Irmak çeşitli araştırmacılar ya-, e, bu konuda araştırma yapmış. Sosyal fayda, yabancılaşma, psikolojik dayanıklılık arasındaki ilişkiye bakılmış. Ee, daha sonra alandaki bulgulara baktığımız zaman iyi olmaya yönelik psikolojik dayanıklılığı terzi, konuyla ilgili bazı çalışmalarda psikolojik dayanıklılık önemli bir kişilik özelliği olarak incelemiş çalışmalarında. Ee, sonuçlarına bakmaya devam ettiğimiz zaman psikolojik dayanıklılığı yüksek olan bireylerin, e, zorluklara meydan okudukları, değişime ve yeni yaşantılara açık oldukları, etkili başa çıkma strate-, stratejilerini kullanarak, e, stresli olaylara uyum sağladıklarını görmüşler. E, psikolojik iyi oluş düzeyleri daha yüksek olduğu, yaşamlarından daha fazla memnun oldukları bulunmuş. Etkili iletişim becerilerini kullandıkları bulunmuş. E, ruhsal açıdan sağlıklı olan bireylerin duygu, düşünce ve davranışlarının daha tutarlı oldukları, dengeli ve, e, uyumlu davrandıkları, üretken ve verimli oldukları bulunmuş. E, alan yazımındaki psikolojik dayanıklılık ile ilgili araştırmaları cinsiyete göre değerlendirdiğimiz zaman da cinsiyet, e, psikolojik dayanıklılıkla ilişkili görülmüş bazı araştırmalarda ve risk altındaki çocuklarda kızların psikolojik dayanıklılığının daha yüksek olduğu ifade ediliyor. Ee, bununla birlikte cinsiyet etkisi bireyin yaşına bağlı olarak da de-, değişkenlik gösterebiliyor. Örneğin ilkokul çağındaki erkek çocuklar ekonomik zorluklardan kızlara oranla daha çok etkilenirken gençlik dönemindeki kızlar bu durumdan erkeklere oranla daha çok etkilenmiş. Yani hem yaş hem de cinsiyet değişkeniyle psikolojik dayanıklılık arasında anlamlı ilişkiler bulunmuş. Ee, risk altındaki, e, çocuk ve ergenlerde, e, şimdi bu konuya yönelik, e, önerilere baktığımız zaman da Risk altındaki çocuk ve ergenlerde psikolojik dayanıklılığı geliştirecek ya da artıracak uygun yöntemlerin geliştirilmesi okul, aile, toplum hizmetleri alanındaki önleyici çalışmaların etkinliğiyle artırılabilir. Eee, stres yaşam koşullarına rağmen koruyucu ve başa çıkma stratejilerine yönelik bireysel bir yapı olan psikolojik dayanıklılık öğrenilebilen bir süreç. O yüzden e, bu bağlamda kültürümüze duyarlı, e, psikolojik dayanıklılık içeren e, programlar hazırlanabilir. E, hem çocuklarla hem ergen bireylerle, gençlerle hem de yetişkin gruplarıyla e, bu tarz psikolojik dayanıklılığı artırıcı programlar düzenlenebilir. Eee, psikolojik dayanıklılığı eğer sonradan geliştirilebilen bir kavram olarak açıklarsak, eee, risk altındaki çocukların eee, psikolojik dayanıklılığını geliştirmeyi amaçlayan grupla psikolojik danışma oturumları düzenlenebilir. Eee, ki kendi üniversitemde de Yılmazlıkla çalışan eee, bir akademisyen hocamızın eee, grubuna katılmıştım sadece bir oturumluk. Eee, Yılmazlığın da İngilizce kavramı resilience temelliydi. O da mesela grupta psikolojik danışma oturumlarında eee, resilience temelli eee, psikolojik dayanıklılık ve yılmazlığı artırıcı eee, bir program geliştirmişti ve grupta onu uyguluyordu. Bu sadece üniversite ortamı değil, eee, özellikle de eee, risk gruplarının fazlaca olduğu ve risk gruplarıyla çalışan eee, meslek elemanlarının eee, bulunduğu kurumlarda hizmet içi eğitimler verilerek meslek elemanları da eee, kendi ulaştıkları dezavantajlı gruplarda bunu uygularlarsa daha da topluma yayılabileceğini düşünüyorum. Aha, aynı zamanda eee, kuramsal çerçevesine baktığımız zaman resilience kelim- eee, kelimesinin hani en başta çok eee, süremiz yetmediği için detaylı giremedim. Eee, kelimesini çeviri olarak baktığımız zaman ben psikolojik dayanıklılık kavramını aldım ama bunun yılmazlık, kendini toparlama gücü, psikolojik sağlamlık gibi çevirileri de mevcut literatürümüzde, Türkçe literatüründe. Eee, ama baktığımız zaman yabancı literatürde hepsi ortak noktaya, resilience kavramına çıkıyor. İşte Türkçedeki bu kavram kargaşasını da eee, sonlandırabilecek bir araştırmaya gereksinim duyuluyor. Hatta Basın ve Çetin benim bildiğim bununla ilgili çalışma yapmıştı. kırk bir tane eee, anket formunu çeşitli akademisyenlere gönderdiklerinde en çok eee, psikolojik dayanıklılığın resilience kavramını karşıladıkları sonucuna ulaşmışlardı. Ama hala bir kavram kar- kargaşası mevcut. Ee, okullarda e, görev yapmakta olan e, psikolojik danışmanlar için de özellikle risk altında bulunan öğrencilere yönelik psikolojik dayanıklılığı geliştirici e, rehberlik programları hazırlanabilir. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı tarafınca. E, kendim Aile Bakanlığı'na bağlı Isparta'da Sosyal Hizmet Merkezi'nde çalışıyorum. E, biraz daha benim psikolojik dayanıklılık kendi çalıştığım kesimi ilgilendiren e, bir kavram diyebilirim. Çünkü dezavantajlı gruplarla çalışıyoruz kendi mesleğimiz gereği.
Kendi bakanlığımıza e, yönelik önerilere gelecek olursam, e, dezavantajlı gruplarla çalıştığımız için e, bir süre sonra bizim de e, tükenmişliğimiz artıyor ve yıpranma payımız çok yükseliyor. E, psikolojik dayanıklılığı artırıcı programlar sadece e, çalıştığımız kesime yönelik değil, e, bizlere yönelik. Yani atıyorum dezavantajlı gruplarla çalışan atıyorum öğretmenler olur, meslek elemanları olur, sosyal hizmet uzmanları olur, hastanede çalışan hemşireler olur, hemşireler olur. Çünkü tükenmişlik en çok bu kesimlerde daha fazla çıkıyor. Ee, Bizlere yönelik de psikolojik dayanıklılığımızı artırıcı e, hizmet içi eğitimler e, getirilirse ve programlar geliştirilirse daha iyi olacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, olabildiğince kısaltmaya çalıştım sürem yetmesi, e, yetirebilmek için. O yüzden hızlı konuşmuş olabilirim. Ee, İnşallah güzel bir sunum geçirmişsinizdir. Teşekkürler.